وينصرك الله نصرا عزيزا. هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم. هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم. ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما.
İstanbul mutlaka fethedilecektir. Onu fetheden komutan ne güzel komutan, onu fetheden ordu ne güzel ordu diyerek müjdelediği, tarihiyle ve mirasıyla övündüğümüz büyük ecdadımızın kazandığı o yüce zaferin, İstanbul'un fethinin beş yüz elli dokuzuncu yılını idrak ettiğimiz bir haftadır. Bugün burada İstanbul'un fethinin beş yüz elli dokuzuncu yıl dönümünü kutlamak, üzerinde yaşadığımız bu toprakları bizlere emanet eden o kutlu ecdadı, o büyük kumandan Hazreti Fatih'i naçizane yad etmek, onları unutmadığımızı, unuttur, unutmayacağımızı ve unutturmayacağımızı göstermek için miraslarına her zamankinden daha kuvvetle sarılacağımızı bir kere daha yüksek sesle haykırmak için toplanmış bulunmaktayız. Bizler Üstad Necip Fazıl'ın ruhumu eritip de kalıpta dondurmuşlar, onu İstanbul diye toprağa kondurmuşlar diyerek duygularını dile getirdiği, edebiyatımızın usta şairi Yahya Kemal'in ömrüm oldukça gönül tahtına keyfince kurul, sade bir semtini sevmek bile ömre değer dediği bu muazzam şehirde hayatımızı idame ettiriyoruz.
Ünlü Fransız komutanı ve yöneticisi Napolyon'un dünya tek bir ülke olsa İstanbul o ülkenin başkenti olurdu diye övgüyle söz ettiği bir şehirde yaşamakla müşerref oluyoruz. Bunun için Yüce Allah'a ne kadar hamd etsek, ne kadar şükretsek azdır. İşte Sultan Mehmet ve arkadaşları bize böyle bir şehri miras bıraktılar. Onu fethedebilmek, küffarın elinden kurtarabilmek, İslam'ın adaletini dünyanın bu gözbebeği şehrine getirebilmek için tam elli üç gün boyunca kahramanca mücadele ettiler. Şehit ve gaziler verildi. Kan, ter ve gözyaşları döküldü. Ama Allah'ın izniyle zafer İslamiyet'in oldu. Fatih'in Rumeli Hisarı'nın yapılması sırasında Hisar'ın yapılmasına engel olmak için Bizans İmparatoru'nun gönderdiği elçisine verdiği "Benim gücümün eriştiği yere senin imparatorunun hayal ufukları eremez" cevabı ve Bizans'ta Vezir Notaras'ın Bizans sokaklarında kardinal kavuğu görmektense Türk sarığını görmeyi tercih ederim sözü manidardır. Değerli misafirler, fetih bir zulmün, bir haksızlığın, bir yanlışlığın ortadan kaldırılması için adalet ve güç sahibi bir milletten veya ülkeden mazlumların yardım istemesi ile o zulmün, haksızlığın, yanlışlığın ortadan kaldırılması, fethedilen yerin halkının mal, can, inanç ve kültür değerlerini serbestçe yaşamalarıdır ki İstanbul'un fethi tıpkı böyledir. Fetihle defalarca bizzat Hristiyan haçlar tarafından yağmalanan Bizans'ın başkenti Konstantinopol imar edilmiş, dünyanın incisi haline gelmiştir. Dünyanın göz bebeği olmuştur. İstanbul yedi küpeli bir inci olup çıkmıştır. Binaları, yolları mamur, insanları zenginleşmiştir. Fetih İstanbul halkına hürriyet, huzur, can, mal emniyeti ve zenginlik getirmiştir. Fetih, sur, fetih surlar yıkılmadan önce insanların gönlünde yapılmıştır. İnsanlar fethi ve Fatih'i bekler olmuşlardır. Askeri fetihten önce insanların yüreklerinde surlar yıkılmış, sonra da diğer kale surları şahilerle yerle bir edilmiştir. Ama önce gönüller fethedilmiştir. Biz büyük bir ülke ve büyük bir milletiz. Yüzyıllardır tüm dünyaya adaletle hükmetmişiz, hiçbir hükmetmişiz, hiçbir etnik çatışma yaşamadan Kürdü, Çerkezi, Lazı, Alevisi, Sünnisiyle topyekün bir millet olarak tarihe yön vermiş bir milletiz.
Eğer bu fethi kutlayacak isek tarihi geçmişimizi unutmadan ileriye doğru bakmalıyız. Sözlerimi tamamlarken İstanbul'un fethinin beş yüz elli dokuzuncu yılını idrak ettiğimiz bu günleri tekrar kutluyor. Yüce Allah'tan daha nice fetih yıl dönümlerini hep birlikte kutlayacağımız günlere bizlere ulaştırmasını niyaz ediyoruz. Allah'a emanet.